Tatlı Kargaşa. Pırıl, Harikalar Köyü'nde uyandı. Burası, her sabahın turuncu yerine masmavi başladığı bir yerdi. Ama bugün Pırıl'ın penceresinden bakan şey daha da tuhaftı. Her köşesi keskin kare şeklinde olan bir güneş. Pırıl şaşkınlıkla gözlerini ovuşturu. Bu, eksik sürpriz demekti. Sence güneşin karesi mi daha keskindir, yoksa bir kurabiyenin köşesi mi? Pırıl, yatağından fırladı ve eksik sürprizi bulmak için yola koyuldu. Ayakkabılarını bağlarken iplerin birer muz olduğunu fark etti. "Muz bağcıklar, ne kadar da tatlı bir kargaşa," diye kıkırdadı. Kapıdan çıkınca yavaş ve kabarık dostu Bulut'a rastladı. "Bu muz bağcıklarla koşarken bir kurbağa zıplaması gibi mi zıplarsın?" Bulut, "Bugün her zamankinden daha farklı, Pırıl," diye mırıldandı. Birlikte köprüden geçmek için yürüdüler. Köprü, altından su yerine pembe pamuk şekerlerin aktığı bir nehrin üzerindeydi. Köprünün korkulukları ise dev sarı üçgenlerdi. Eğer pamuk şeker nehri yiyebilseydik, hangi rengin tadı çilek gibi olurdu? "Eksik sürpriz bizi gökkuşağı tepesine götürüyor olmalı," dedi Pırıl, elini Bulut'un yumuşacık koluna değdirerek. Gökkuşağı tepesinin çimleri her zaman mor ve çizgilidir. Ama bugün çimler küçük, gürültülü zillerdi. Her rüzgar estiğinde neşeli bir ses çıkıyordu. Sence zillerin sesi mi daha neşeli, yoksa bir kuşun şarkısı mı? Gökkuşağı tepesinden aşağı baktılar. Uzakta Harikalar Köyü'nün ünlü daire ağaçları duruyordu. Daire ağaçlarının meyveleri her zaman pürüzsüz ve yuvarlaktır. Ama bugün meyveler minicik sivri yıldızlar gibi parlıyordu. Bir yıldız meyvesinin tadı gece parlaması gibi mi olurdu? Pırıl heyecanla bağırdı. "İşte geliyor!" Eksik sürprizin gücü gittikçe artıyor. Hızla aşağı inip yıldız meyvelerinin olduğu ağaçlara doğru koştular. Ağaçların dibinde rengarenk boya kutuları vardı. Kutuların içinde ise boya yerine sadece gülümsemeler vardı. Eğer bir gülümseme boyası olsaydı hangi rengi kullanırdın? Bulut yavaşça yaklaştı. "Gülümseme boyaları," diye fısıldadı. "Belki de eksik sürpriz bir şekil veya renk değildir, Pırıl. Belki de bir duygu olmalı." Tam o sırada ağaçların arkasından minik lacivert bir canavar göründü. Canavarın boynunda kocaman bir kurdele vardı. Kurdelenin düğümü mü daha büyük, yoksa lacivert canavarın burnu mu? Canavar kıkırdadı. "Benim adım Tatlı Kargaşa. Eksik sürpriz benim sihrimdir. Her şeyi birazcık karıştırmayı çok seviyorum. Çünkü farklılıklar en neşeli şeylerdir," dedi ve elindeki parlak yıldız meyvesini Pırıl'a uzattı. Eğer tatlı kargaşanın kurdelesi bir yıldız gibi